Diyorum işte duranı da mı vuramıyorum? Çok iyiydi lan. Of.
Abla niye chat'e sövüyorsun diyorlar. Yani ama hak ediyorsunuz. Ne yapsam tam tersini söylüyorsun chat. Anna Deniz X X X X X Nation dinler misin? Umarım doğru doğru söylemişimdir. Hiç zannetmiyorum ama. Ee, orospu çocuğu link atmış. Yani bir insan kendine niye orospu çocuğu der ki ben onu anlamıyorum gerçekten. Orospu çocuğu çok, çok teşekkür ederim. Linki açacağım.
Ben şu bir arabanın yanına gideyim.
Fatura kesiyoruz. Efendim Gerald.
İçim kan ağlıyor.
Ananı satayım.
Şöyle camları açayım ben.
Adam, adam boğazlarını bıraktı şu köşeye.
Ee, lavaboyu kullanmayı arka
Ha öyle mi? Merhaba ben Saru.
Memnun oldum, ben de Elvan.
Ben de memnun oldum. Şimdi
Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben. Huh! Soldum bir kere geriye dönersem yok olayım ben. Ey koştum bir firara, beni ölmezsen yine ara. Kara kış gibiyim sobalara, bizi doldursun odalara. Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben. Huh! Soldum bir kere geriye dönersem yok olayım ben. Ey koştum bir firara, beni ölmezsen yine ara. Kara kış gibiyim sobalara, bizi doldursun odalara. Susar, herkes susar, her yer kura, yıkın duvarları.
Fucking idiot who open your stream just to tell, you know what, what I mean?
Or he probably talked about us. If I were to guess. What? Yes? We're flying. Aw.
Dominate him.
Yakala. D J İstanbul geliyor.
Nasıl fok balığı olayım Sanji ya? Hamsi zor oldum <laughs> zaten. Nasıl fok balığı olayım?
Oluyor mu?
Well, it's a ninety minute match and there's only two minutes
Lan Cyber!
Yemedik abi, yemedik. Yemedik.
Opportunity to play it into the middle.
Yedik.
Could be a chance.
Abi senin halı saha şutun değil miydi ya?
Ya sikeceğim ama ha amcık.
Bu ne diyor koyayım ya?
Sana ne olsun be?
Tamam neyse sus, kapat çeneni yeter. Yoruldum ya.
Püh sana püh.
Sana küfür etmekten yoruldum koyayım ya, bir sus ya.
Senin, senin ailen sana tabi, senin ailen sana tabi vermedi mi ha?
Ulan senin ailen sana tabi vermiş mi?
Sana hiçbir şey söylemiyorum. Terbiyesiz. O kadar sana yazıklar olsun.
Yeminle
Şu chat'e şey yazmış. Prag, program olduğunu biliyorum. Prag ne ya? Program olduğunu biliyorsunuz değil mi? Afacan program.
Zaten var bir sen akıllısın koyayım ya. Bunların hepsi geri zekalı, bir sen akıllısın koy.
Ve Clownfish yanlış
Program olduğunu biliyorsun. Yok bilmiyorum.
Peki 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 peki. Hmm.
Of Afacan.
Emredersin
Tamam mor diyor.
Abi Ay. Ya bu oyunu biliyorum ya. Anın...
Zile de vardı. Ananı satayım.
İki tane varmış şeyde. Allah'ım yarabbim ya. White'de iki var kanka.
Ve o sırada da böyle kitap okumaya, video geç boş yapma. Fikçi, fikçi tupret. Fuck off. Artık vallahi kimseye eyvallahım yok. Artık kimseye eyvallahım yok. Buradan herkesi atacağım. Neyse işte merak ettiğim her şeyi de okurum ben, tamam mı? Hatta insanlar diyorlar ki işte niye okuyorsun falan fistan. Neyse işte merak ettiğim her şeyi okurum. Bir de maalesef başımdan kötü insanlar geçti yani. Lanet bir ilişkim vardı. Hiç oralara girmeyeyim de.
Ey ne olsun. Şeyler eksik gibi.
Ne?
Ne bileyim gül falan sanki yok.
Sizde de bir şeyler eksik gibi.
Ne gibi?
Pamuk şeker falan. Şekeri bıraktınız galiba.
Sörloth vurdu. Sörloth.
Ne oldu? Sustunuz. Koskoca Altan Durgun gelmiş iki yüz dolar sıkıştırıyor.
yüz doları komedinde unutmuşsun.
Bu hangisi bu? Parlıyorum.
Aha ben.
Senin ben ya.
Sakin ol. Sakin olmayı öğrenmelisin. Seni stres çok yoruyor. Stres olmamalısın.
Ben bundan bahsederim aga.
Sana sakin ol dedim. Sakinlik çıkra.
Yapamıyorum ya. Hep rushladığım için ölüyorum.
Upper sol vardı.
Bir long var, geri çıkıyorum, biriniz dönersiniz buraya.
Döneyim mi?
Sen kal ya.
Aynen dön dön. A W P var adamlarda.
Bomba
dön sen tam dön.
Tam midden de kesebilirim.
Sol sol upper sol.
Tamam.
Sol mu?
Girdiler site.
Kenan gelsene benimle. Yılmaz abi sen de gel.
Ne oldu lan?
Rüya artık sen de gel. Yabancı değil.
Ne oldu abi, herkes çağırdı.
Ne oldu
gelin deseydin ya.
Gelin deseydin evet. Ee, bu Asım abi var ya.
Şu mu?
Evet o.
Ay pardon.
Lan gösterme.
şu, Şu süper arabaya binen var ya, süper arabaya.
He.
Adamın anasını siker anasını.
Nasıl yani?
Bütün illegal bu adamdan dönüyor.
Kenan dedi ki ben onu döverim.
Yarrak döversin. Götüne soktum uzun namluyu, bak bakalım döver misin döver misin?
Ben öyle bir şey demedim.
Tamam haydi bize birazdan konum atacaklar. Prodüksiyon işini halledeceğiz.
He. Tamam.
Ne yapsan şimdi? Ananı sikeyim.
Yola çıkmış arıyorum, kaybettim aşkımı. Yola çıkmış arıyorum, kaybettim aşkımı. Ne olur bana ümit verme, seveceksen başka.
Senin ot da yiyor ama ha.
Şeyim yok. Yemeğim.
Bunda kodumun salağı seni.
Geliyor mu? Bak.
Hayır sen Abi klibini Allah'ın. Korkmuştur. Ben burada zıpladım şapşal gülmekten.
Lan bu saatte uyumaz ki o bunak. Amına koyayım, karı zehirlenecek Sarı abi. Ölü mü yedin? Ne yaptın? Ben şu Mia'yı alayım buradan. Nereye? Anasını sikti.
Amına koyayım, mermeri deldim, mermeri. Alo.
Of. Of.
Bu ne ya?
Çok kötü.
Bu ne ya? Bu
Çok kötü.
Amına koyayım, Formula birde gönderim.
Fiu.